Ya bak bilerek falan yenilme, tamam mı?
Tamam canım, yenilmem.
Aşkım bak ciddiyim. Arkadaşlarına nasıl oynuyorsan bana da öyle oyna, tamam mı bak? 3, 4, 2. Birader Kasparov musun? Hadi oyna da satrança döndü oyun, hadi da. Hop geldi. 1, 2. Aa bu ne? Bu senin galiba, onu alıver. 3, 4 oyna. Helal, 2-1 attın, ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? Aa, iyi bir şey mi, ne anlama geliyor? Tam kızına zar at demişler, 2-1 atmış, oyna. Ağlama hadi oyna. Hadi koçum. Oba. Elim Mars'tan önce Mars'a gittin yavrum. Oyna.
Tamam dur oynayacağım. Şuradan.
O düşeş. Topla kırıkları gebeş.
Ben böyle aşağılamadım aslında, yeter ya.
Ama oyna. Oyna hadi. Oynasana. Oyna yavrum. Hadi bakayım hadi. Hop. Ne oldu osuruk? Sen demedin mi arkadaşlarına nasıl oyna?
Tamam hayatım gel, tamam hadi. Hop hadi bakalım böyle oynayalım hop. O zaman yarın sınıfta görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
O Cesur Yürek'te o şey sahnesi var ya hani. Freedom diye bağırıyor orada. Abi çok çok iyi sahne ya. Abi muhteşem şey ya. O sahne nasıl çektiler acaba ya?
Küs müyüz? E geçtin gittin yanımdan.
Aa görmemişim ya, çok pardon.
O Cesur Yürek'te o şey sahnesi var ya hani. Freedom diye bağırıyor orada. Abi çok iyi sahne ya.
Sen beni görüyor musun ya?
Aa görmemişim ya, çok pardon.
O Cesur Yürek'te o şey sahnesi var ya hani. Freedom diye bağırıyor orada.
Allah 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 Allah. Oha bunu da görmedi.
Nasıl çektiler acaba?
Aa görmemişim ya, çok pardon.
O Cesur Yürek'te o şey sahnesi var ya hani. Freedom diye bağırıyor orada.
Yak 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 fitil geliyor geliyor. Aa Hasan ne haber? İyi şıldık, senden ne haber?
İyi patlıyorsun.
Sen böyle bavulunu falan hazırladın da o tatile gideceğin arkadaşın bahsettiğin gibi biri değilse hiçbir yere gidemezsin. Aa gel git bak bakayım, dediğim gibi mi değil mi? Hadi yürü.
Yenge hanım iyi günler. Ben Hamdullah Efendi. Halil Efendi'yi almaya geldiydim de.
Çekmiş. Hemen çağırıyorum Keriz Efendi. Hamdullah Efendi. Hayatım! Gidin hayatım gidin, tatilin tadını çıkarın.
E dedim sana güzelim ya, zaten kaplıcaya gideceğiz.
Ya bir şey diyeceğim, bu adam sıcakta böyle yanmıyor mu?
Aynı şeyi ben de sordum hayatım ve dedi ki cehennem ateş inde yanmaktansa bu alemde yanmayı tercih ederim diyor kendisi.
Ay maşallah, gidin gidin.
Ya ben de gider biraz arabada ağlayayım o zaman hadi.
Hoş geldin Halil Efendi.
Hoş bulduk Hamdullah Efendi.
Evet Hande Hanımcığım, 4 set 10 tekrar, buyurun başlayalım. 3, 6, 10. Bravo. Siz daha önce bu hareketi yaptınız mı?
Yo, ilk defa yapıyorum.
Tam yaptınız.
Ama çok acıdı ama.
Tam yaptınız. Aa, o zaman ikinci seti ben yapayım. 8, 9, 10. Nasıl? İyi hissetme, kasılma var değil mi?
Evet, siz yapınca daha iyi hissettim, bir arka acıdı. Hocam 10 dakikaya geliyorum dediniz de koşu bandına 2,5 saat oldu. Ben şu şey aletine geçeyim mi artık?
Ya sen kafana göre ne iş yapıyorsun? Hande Hanımcığım, bu arkadaş 3 yıllık üyemiz. Her alete şey diyor. Yok bacak şeyi, şey pres. Bak şimdi iyi izle. Senin adın neydi?
Adım Hasan hocam.
He Mehmet. Bu yaptığımız hareketin adı ne?
Şey, bu ağırlıkları takıyoruz. Çömelip kalkıyoruz.
Aynen, 5 kiloluk tarhanalara takıyoruz, çömelip kalkıyoruz. <laughs> Hande Hanımcığım, rica etsem siz söyler misiniz bu yaptığımız hareketin doğru adını şu eşeğe? Squat. Squat, squat.
Squat, squat!
Heh, biliyor işte kadın, eşşoğlu eşek bak. Şu salona 3 senede 3 senede eşeği bağlasa pinti olur ya.
On my floor sick, what a major bashment. When I left my turf, I'm too damn permanent. And the girl them love my vibe, call me deadly and silent. Style me no rent, the girl them love my voice, them love my accent. Kingston 19, long time resident. Schengen clan arise, so me represent. Boom.
Efendim oğlum.
Anne ben Mertcanlar'da kalacağım.
Mertcan kim?
Sınıf arkadaşım anne.
Kim kim kalacaksınız?
Anne arkadaşlar var işte diğer sınıftan.
Peki bana Mertcan'ın annesinin numarasını gönder. Bir de nerede yaşıyorlar?
Balçova'da anne.
Tamam, konum da göndersen bana. Bak bu son. Böyle emrivaki olmaz, bir daha kalmak da yok başkasında.
Tamam anne,
Tamam mı?
Tamam ya.
Hadi bakalım. Ha oğlum.
Canım annem, ben Mertcanlar'da kalabilir miyim? Hani sınıf arkadaşım falan.
Ya bana ne kimse kim, kal işte ya. Gelirsen koyayım ya.
Aslan annem.
Tamam hadi ben numara falan. Batuhan, Hakan, Gizem.
Efendim anne.
Ne oldu anneciğim?
Ne oldu, siz yuva bulacaktınız kendinize?
Ne arıyoruz daha da bir şey çıkmadı.
Bak bir hafta daha mühlet. Bir hafta sonra koyarım kapının önüne. Yeter, ben büyüttüm, 14, 13, 12 yaşına getirdim hadi. Bu arada istek parçalarınızı iletebilirsiniz. Başlayalım. Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettiğin o söz. Arkalardan bir istek gelmiş. Gözün aydın, gözün aydın, benden aldın, sende kaldı.
Ben burada bu akşam, ha, bu akşam.
O sevenin bir günü var cennette, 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 cennette.
Beyefendi, kapatıyoruz.
Ne kapatıyorsunuz ya?
İşletmeyi battık biz.
E daha benim şarkıyı çalma. Sen niye bizim şarkıyı çalmadın ya?
Siz ne istemiştiniz?
Sting Shape of My Heart.
Ha, konseptimde yoktu yani o yüzden.
Ne koyayım? Skrillex çaldım lan akı.
Evlilik kadar aptalca bir şey yok ya. Ben bu yaşta evlenip ne yapacağım ya? Daha kariyer yapacağım, dünyayı gezeceğim, bir sürü şey yapacağım yani.
Tatlınız buyurun.
Teşekkürler. Ne bileyim yani içinde sert bir şey falan kalmıştır, dişime gelir falan. Zaten ben böyle seviyorum.
Kesinlikle haklısın şekerim. Evlilik falan, bir de çocuk. Ben çocuk doğuracağım. Bu güzelim pilatesli vücudu mahvedeceğim üstüne. Ay evet, evet kabul ediyorum, evet, evet.
Bacım kusura kalma ya, perdeler uçuştu da. Çocuklar niye hakim olmuyorsunuz bunlara ya? Kafanıza göre iş yapıyorsunuz ha.
Bekar mı acaba ben?
Ay şekerim şu evlilik konusunu artık kapatabilir miyiz? Cidden daral geldi. Bak şu an orada da salağın biri şu an evleniyor, hayatını mahvediyor. Bak bir de köylü köylü çiçek falan atıyorlar. Bak tutmaya çalışıyor. Bak bak. Ben taptım. Ben evleneceğim. Ne bok yersiniz yiyin artık. Al! Ben taptım. Ben kaptım.
Hanım, bizim kızın görüştüğü falan birileri var mı, bir ilişkisi?
Yok, görüştüğü kimse yok. Zaten olsa haberim olur benim. Her şeyi anlatır bana.
Ne bileyim hani bana söylemeye çekiniyordur falan da senin var mı?
Tabii yani Annesinden öte ben arkadaş gibiyim çocuğumla yani. Bana anlatmayacak da kime anlatacak? Benim haberim mutlaka olurdu biri olsa. Benden hiçbir şeyini saklamaz o. Ben zaten bir haberim olsa sana falan
Gel kızım. Geç. Biz geldik hanım.
Hoş geldin bey. Kızım sen erken dönmüşsün, baban da mı döndü?
Hanım var mı bizim kızın görüştüğü falan birileri, belki benden çekiniyor?
Yok. Olsa zaten bana söyle, biz arkadaş gibi değil miyiz senle kızım? Her şeyini anlatır bana. Ne oldu? Biriyle mi gördün? Ne oldu?
Genel evden aldım geldim. 4 aydır part time çalışıyormuş.
Hiç de öyle bir şey yok, tamam mı? Biz arkadaşlarla buluştuk masa tenisi oynamak için sadece.
Ha, oynuyordunuz, pimpon topu ağzıma girince dediniz ki fırsat bu fırsat. Neden hardcore yapmıyoruz? Bu mu, bunu mu yiyoruz senaryo olarak?
Aşk olsun kızım sana, hani arkadaş gibiydik. Niye beni çağırmadın? <laughs> Oha pardon.
İçeri gittim ben. Sen bekle. Sonra annem. Hadi oğlum nükleer kodlarım veriyor hadi da.
Ve kahramanlarımız içindeki Vine'cıları serbest bırakıyor.
Değil mi öyle?
Ne demeyeyim?
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım 3 parça bir şey koydum zaten, hadi bitiriver onu da. Bak sende de kal. Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdik burada ya.
Anne! Bu da bitti!
Tamam yavrum bağırma. Sarı kızı kesip getireceğim hemen.
Beklemeyeceğiz.
İyi alın hadi. Hay maşallah! Nasıl yiyor iştahlı? Uzayda getirip geliyorum.